Evet, an itibariyle İstanbul'a döndüm arkadaşlar. Bugün sabah 9'da işbaşı yaptım. Ama cumartesi pazar geçirdiğim o tatil tadı damağımda kaldı gerçekten. Hem ziyaret hem tatil, akraba ziyareti, bir takım işler vardı. Onları da hallettim. Ama çoğunluğu tatil gibiydi. Ve fırsattan istifade mükemmel videolar çektim Akçakoca'da. Şimdi neredeyiz? Yine <laughs> Beykoz ili ilçesi. Hep ili diyorum, Beykoz ili diyorum ya. Allah mı söyledi? İl mi yapacak yoksa bizi? <laughs> Birileri. Neyse, Beykoz ilçesi sınırları içinde Anadolu Hisarı'ndayım. Anadolu Hisarı, burası yeni düzenleme yapıldı Anadolu Hisarı'nda. Anadolu Hisarı Mesire yeri gerçekten 10 numara oldu, harika oldu. Sakın kıskanmayın. Beykoz her zaman 10 numara İstanbul'da. Hatta belki de dünyada ama her tarafı göremediğim için iddialı konuşamıyorum. Hadi bakalım biraz turlayalım, neler varmış neler yokmuş. Hep beraber gözlemleyelim.
Evet dostlar, Anadolu Hisarı Mesire yerindeki ufak turumuzu sonlandırdık. Gerçekten yeni haliyle mükemmel olmuş. Yapanların emeğine sağlık. Bayıldım gerçekten. Eski halinden tabii ki iyi ama o eski nostaljiyi de unutmak mümkün değil. O Anadolu Hisarı Spor Kulübü'nün orada olduğu seneleri keşke o kulüp binasının en azından bir kısmını tekrardan oraya yapabilseler ne kadar güzel olurdu. Yetkililere de buradan biraz sesimizi duyurmak isterim açıkçası. İnşallah Anadolu Hisarı'nın spor kulübüne yine öyle bir bina kazandırılır. Bakalım inşallah birileri sesimizi duyar. Çünkü o da güzide kulüplerimizden zamanında bizi 3. Lig'de Beykoz'u temsil eden kulüplerin başında geliyordu.
Neyse, konu futbolu tabii. Aslında benim de biraz ilgi alanım ama neyse, fazla lafı uzatmayayım. Yine biz konumuza dönelim. Burası Göksu Deresi. Burayı da ufaktan size bir göstermek istiyorum. Gerçekten enfes bir güzellik. Hadi hep beraber gözlemleyelim. Evet dostlar, bugün Anadolu Hisarı'ndaydık. Anadolu Hisarı Mesire yerini gezdik. Ufaktan Göksu Deresi'nin güzelliklerini gösterdim sizlere ve Anadolu Hisarı Kalesi'ni. Umarım hoşunuza gitmiştir. Biraz yorgunluk var üstümde bugün, kusura bakmayın. Dün hafta sonuydu. Akçakoca'dan geldim. Bayağı yorucu bir çekim ve koşturmacı oldu. Ama değdi doğrusu. Güzel bir gezi oldu. Hoş çekimler yaptık. Gerçekten akılda kalacak görüntüler yakaladık. Efendim, videonun burada sonuna geldik. Sosyal medya hesaplarımızı biliyorsunuz. PeDaL PeDaL Anadolu, Facebook, Instagram ve YouTube'da bizi takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.